Sevgili arkadaşlarım, herkese merhaba. Sağırlık ve dilsizlik ceza hukukunun genel hükümler bölümünde kaldığımız yer. Bir önceki ders yaş küçüklüğünü incelemiştik hatırlarsanız. Şimdi de artık sağırlık ve dilsizliği inceleyeceğiz. Ana kuralımız belli zaten. Klasik yaş aralıklarını aslında artı üç ekliyoruz. Temel prensibimiz bunun üzerine kurulu sevgili arkadaşlar. Gelin hep beraber konuşmaya başlayalım. Şimdi yaş küçüklüğüne dair hükümlerin neydi bir hatırlayalım. sıfır on iki, on iki on beş, on beş on sekiz aralıkları bir hatırlayalım. Fiili işlediği sırada on iki yaşını doldurmamış olan çocuklara ilişkin hükümleri on beş yaşına doldurmamış olan sağır ve dilsizler hakkında, yani sıfır on ikiyi sıfır on beşe çek diyor. on iki yaşını doldurmuş, şuraya geliyor şimdi. Olup da on beş yaşını doldurmamış olanlara ilişkin o yaş küçüklüğü hükümlerini al diyor, on beş yaşını doldurmuş olup on sekizi doldurmayanlara götür. O zaman bunu da diyor ki on beş on sekiz arası yap. O zaman devamında on beşini doldurmuş olup on sekiz yaşını doldurmamış olanlara ilişkin hükümleri de on sekizi doldurup yirmi biri doldurmayanlar şeklinde güncelle, bunu da on sekiz yirmi bir aralığına getir diyor. Bu şekilde olduğu zaman e, dolayısıyla oradaki yaş aralıklarını güncel aralıklar ile sağır ve dilsizler hakkında da aynı ile uyguluyorsunuz arkadaşlar. Hiçbir farkı yok. Yaş küçüklüğünde ne diyorduk? sıfır on iki olduğu zaman cezai sorumluluk yok, güven tedbiri uygulanabilir. Aynı şekilde bu sağır ve dilsizler için de geçerli. on iki on beş söz konusu olduğu zaman hatırlarsanız failin oradaki mümeyyizliğine bakacağız. Algılama kabiliyetleri yerindeyse o zaman ona ceza veriyoruz ama indirimli. Aksi halde ceza vermiyoruz. on beş on sekizde doğrudan bir indirimli ceza söz konusuydu. Keza burada da on sekiz yirmi bir arasında oluyor. O zaman sağır ve dilsizlerde yirmi birin üstüne çıktıkları anda artık tam cezai sorumluluğu konuşmaya başlıyoruz. Artı üç kural olarak da kodlayabilirsiniz. Bir tek sıfıra artı üç eklemiyorsunuz. O zaten anlamsız. Oraya eklemenin herhangi bir anlamı yok. Çünkü biz hep söylüyoruz, yaş küçüklüğü de sağırlık ve dilsizlik de aslında kişinin idrak kabiliyetlerinin gelişimiyle alakalı mevzulardır. Anlaştık mı? Başka özel söyleyebileceğim bir şey yok burayla ilgili ama şöyle güzel bir soru var. Soru şu diyor, sağırlık, dilsizlik hallerinin beraber mi olması gerekir? Şimdi başlığımıza bakalım. Sağırlık ve dilsizlik ifadesini kullanmışız. Dolayısıyla da öncülü ve ardılı birbiriyle bağlamışız. Ee, sağılık yazmış, sağırlık. Sağırlık ve dilsizlik şeklinde olmalıdır. Bakın V ifadesini tekrar vurguluyorum. Zaten gelişimi engelleyen bu iki faktörün birlikte olmamasıdır. Yani tek başına zaten bunlar gelişim, yani küçük yaşta örneğin başladı diyelim. Bir tanesi diğerini etkilediği için otomatikman sağırlık ve dilsizlik zaten birlikte oluşuyor sevgili arkadaşlar. O yüzden de sağırlık ve dilsizlik olarak, yani ikisini bir arada almanız gerekecek. Gelişimi engelleyen iki faktör olarak bakacağız. Şimdi bir ikinci sorum da şöyle, ne zamandan beri bu halde olması gerekir? Aslında biraz önceki söylemimde o tüyoyu verdim ben size. Nasıl verdiniz hocam? Dedim ki bu durum genelde doğuştan gelmelidir. Bakın burada da söyler onu. Daha önce yaş küçüklüğüne de söyledim. Genelde doğuştan geliyor.
Diğer bir koşul ise, yani demek ki birinci durum aslında doğumdan gelmesi ama ikinci bir koşul da olabilir. Sonra yani doğuyor, doğduktan sonraki süreçte çok küçük yaşlarda zeka gelişiminin başlayabileceği yaşlara kadar geçirdiği ağır bir hastalıkla konuşma ve duyma yetilerini kaybediyor. Şimdi buradaki ağır hastalıkları ne olarak kodlayacağız? Mesela yani burada ateşli bir hastalık havale diyebilirsiniz. Mesela havale geçirir ve bu durumda bu yetilerini kaybeder. O yüzden ağır hastalığı bu şekilde alacağız sevgili arkadaşlar. Şimdi inelim. Gelelim akıl hastalığına. Şimdi bugünkü önemli konularımızdan biri de akıl hastalığı. Şimdi akıl hastalıklarının hepsi olmasa da birçoğu insanın idrak kabiliyetini etkiler. Gerçekten de o kadar fazla akıl hastalığı var ki hani sağlık ilmi açısından bunları tek tek kategorize etmeyeceğiz ama birçoğu burada isim olarak yazdım zaten. İdrak kabiliyetini etkiler. Genel olarak paranoya, şizofreni, demans, sara gibi hastalıklar kişinin davranışlarını yönlendirme yeteneğini ciddi olarak etkileyen akıl hastalığıdır. Dolayısıyla genelde paranoya, şizofreni, demans, sara gibi hastalıkları biz aslında ceza hukuku maksadında, ceza hukuku kapsamında akıl hastalığı içerisinde kategorik olarak kabul ediyoruz. Genelde bu şekilde eğilimimiz bu yönde, tamam mı? Bir kişinin diyor salt yukarıda bahsi geçen ve benzeri akıl hastalığının bulunması olay üzerinde hareket kabiliyetinin idrak durumunun incelenemeyeceği anlamına gelmez. Yani şunu demeye çalışıyor. Bir kişide paranoya var diye, şizofreni var diye, demans veya sara var diye bu dört, yani bu dört örnek bu arada, buna benzer birçok hastalık söylersiniz. Ben dört üzerinden gidiyorum. Örneğin kişide paranoya var diye olaydan bağımsız, aa bu paranoyak biri zaten veya bu şizofrenik biri veya bunda demans veya sara gibi nöbete dönük hastalıklar var diyerek siz burada ilgili kişi hakkında cezai işlem uygulamayacağız gibi bir kaideye varamazsınız diyor. O yüzden de tamam, elbette ki bunlar önemli ama bunlar gerçekten de idrak durumunu ne kadar etkiliyor? İdrak durumu üzerinde, olay özelinde, bakın olay özelinde ne kadar etkili? Demek ki her olayın kendi dinamiklerine göre tek tek mevcut akıl hastalığını olayla ilişkilendirmemiz gerekiyor. Eğer böyle bir bağ kuramazsak zaten ortada büyük bir problem var anlamına geliyor. En azından şu anlamda problem var. Bağlantı kuramadığınız yerde, daha doğrusu paranoyanın, şizofrenin, demansın, saranın ve buna benzer hastalıkların o esnada, olay esnasında oluşmamış olma ihtimalinde kişiyi akıl hastası kabul etmeyeceğiz. Sorundan kastım bu. Dolayısıyla hakkında yargılama yapıp tam cezai sorumluluğu yükleyeceğiz. O yüzden olaya göre değerlendirme yapmamız gerektiğini unutmayın. Bazen böyle örnekler görürsünüz. Bir, bir birini yaralamıştı. Yaralayan kişi diyor ki bende diyor rapor var diyor. Ben yaralarım diyor. Şimdi sen bunu açık açık söyleyebiliyorsan belli ki bu hareketi yaptığın anda da böyleydin.
O yüzden yaraladın, öldürdün, bir şey yaptın, ben işte akıl hastasıyım, benim raporum var diyerek e, bu durumdan kotarman, e, tabiri caizse amiyane ifadeli yırtman mümkün olmayabiliyor. O yüzden akıl hastalığını tekrar söylüyorum, sadece böyle bir hastalık var. Hatta bu sağlık bir kuruluşları tarafından raporlandırılmış olsa bile olay özelinde incelemeniz gerekiyor. Bence iyi anlaşıldı. Sorularda buna dikkat edin çünkü e, özellikle sevgili arkadaşlar. Ve unutmayın diyerek başlıyor. Unutulmaması gereken bir şey de sorumluluğun incelendiği an olarak suç işleme anının esas alındı. Zaten dedim yani olay özelinde değerlendiriyorsak demek ki akıl hastalığının ilgili suçun işlendiği an esnasında incelenmesi gerekiyor. Yani bunu esas alacağız. Anlaştık mı? Örneğin diyor kişi ilacını kullanmış olduğu ve kendini iyi hissettiği bir evrede suç işlemiş ise ona akıl hastalarına özgü Türk Ceza Kanunu hükümleri uygulanmayacaktır. Neden? Çünkü diyor ki ilacını kullanmış olduğu ve kendini iyi hissettiği bir evre ne demek? Mevcut akıl hastalığının şu an nüksedebileceği bir evrede değil demek. Haliyle bu evrede suç işlerse ona akıl hastalarına özgü ceza kanunu hükümlerini uygulamayacağız. Nasıl davranacağız hocam ona? Biz ona gerçekten de normal kurallarımız neyse, normal kurallar ifadesini kullanıyorum. Yani hukuki tabir olarak tabii ki doğru değil de yani konu anlaşılsın diye normal klasik kurallarımızı uygulayacağız. Sara nöbeti geçirdiği anda elindeki bıçakla yola, yoldan olacak burası. Yoldan geçenlerin ayaklarını istemsizce yaralayana, mesela aşil tendonlarını kesmiş onların insanların. Hareketlerinden kaynaklı cezai sorumluluğu yüklemek mümkün olmayacak olup, çünkü nöbet geçiriyor o esnada. Aynı kişinin nöbet halinde değilken birini yaralaması ise doğrudan bir cezai sorumluluğu gerektirecektir. Bakın nöbet geçirirken bu şekilde zarar vermiş olsa elbette ki akıl hastalarına özgü Türk Ceza Kanunu hükümlerini uygulayacağız. Herhangi bir sorumluluk yüklemeyeceğiz. Ama bu kişide sadece sara nöbeti var diye biz onu tamamen de hiçbir sorumluluk yoktur diyerek olayın dışında görmeyeceğiz. Yani salt hastalığa bakarak olaydan bağımsız kılmayacağız. Olayla örüntülü olması gerekiyor hastalığın. Güzel oldu. Şöyle inelim. Şimdi biraz biçimsel değerlendirmeler yapmamız gerekiyor. Çünkü Türk Ceza Kanunu'ndaki diyor yazılı ifade biçimi akıl hastalığına yaklaşım açısından çok önemli bir vurgu içeriyor diyor. Allah Allah, ne içeriyormuş bakalım. Diyor ki akıl hastalığı sebebiyle işlediği fiilin hukuki anlam ve sonuçlarını algılayamayan veya bu fiille ilgili olarak davranışlarını yönlendirme yeteneği önemli derecede azalmış olan kişiye ceza verilmez. Ancak bu kişiler hakkında güvenlik tedbirine hükmolunur. Şimdi burada altını çizdiklerimi aşağıda da toparlıyor, merak etmeyin, ama önce neye çizmişiz bir bakalım.
Bir suç işliyor, akıl hastalığı sebebiyle işlediği fiilin diyor, hukuki anlam ve sonuçlarını algılamayacak. Bir, algılama yeteneğine vurgu yapıyor. Veya diyor bu fiille ilgili olarak davranışlarını yönlendirme yeteneği önemli derecede azalacak. Önemli derecede ifadesini unutmuyorsunuz. Önemli derecede aslında arkadaşlar bir nevi nedir biliyor musunuz? Hiç demektir. Yani bunun hemen hemen karşılığı her zaman olmasa da hiç veya hiçe yakın şeklinde değerlendirmeniz lazım. Davranışlarını yönlendirme yeteneği hiç kalmamış anlamında, yani önemli derecede azalmış, hiç kalmamış anlamında görmek veya hiçe yakın anlamda değerlendirmek gerekiyor. Bunlara ceza verilmez ama güven tedbirine hükmolunur demiş. Buradaki ifadeye yine dikkat edin. Son kapanış ifadesine küçüklerde olduğu gibi değil, direkt hükmolunur ifadesi geçiyor. Ona da geleceğim, merak etmeyin ama önce bir bakalım. Önemli ölçüde azalmış. Ben şimdi önemli derecede azalmış, önemli ölçüde azalmış vurgumu yaptım. Bunu unutmuyorsunuz. Burada diyor ki ya algılama yeteneği tamamen ortadan kalkacak. Bir, iki. Ya bu algılama kabiliyeti önemli ölçüde azalacak. Yani hiç hiçe yakın dedim ya, ikisi de olur. Ya da davranışlarını yönlendirme yeteneği hiçe yakın olarak azalacak. Yani demek ki kişinin yapmış olduğu fiilde buna yüklememek makul olacak. O kişiye bunu yüklememek içinde bulunduğu hastalıkla ilgili olarak makul olarak değerlendirilmesi gerekecek. O yüzden de önemli derecede azalmış sübjektif ve olaya özgü bir değerlendirme gerektirir arkadaşlar. Yani hakimin bu noktada işi zor. Özellikle bilirkişinin çok ciddi faydalar, çok ciddi çıktılar sağlaması gerekiyor bu noktada. Tamam. İkinci paragraf bazında söylenene de dikkat edeceğiz. E edelim, zaten ana amacımız burada şu an bu. Bakalım orada ne diyordu? Birinci fıkrada yazılı derecede olmamakla beraber işlediği fiille ilgili olarak davranışlarını yönlendirme yeteneği azalmış olan kişiye. Bakın bu sefer neyi kullanmıyor? Önemli derecedeyi kullanmıyor. Sadece azalmışı kullanıyor. Tamam mı? Bak, sadece azalmış olan kişiye ağırlaştırılmış müebbet değil de yirmi beş yıl, müebbet değil de yirmi yıl hapis verilir. Diğer hallerde verilecek ceza altıda birden fazla olmamak üzere indirilebilir. Mahkum olunan ceza süresi aynı olmak koşuluyla kısmen veya tamamen akıl hastalarına özgü güven tedbiri olarak da uygulanabilir. Yani demek ki bir hapis cezasını örneğin ne diyor çünkü süresi aynı kalmak koşuluyla o zaman bir işte ilgili amatem e, de bahsettiğim müşahede gününe eşitleyebiliyorsunuz. Müşahede günü diyebiliyorsunuz. Konut e, hapisinde biraz daha farklı uygulanıyor burada. E, iki konut günü bir hapis cezası gününe denk gelecek şekilde ele alınıyor. Oldu mu? Bence iyi oldu. Yani demek ki yani burada demek ki akıl hastasının önemli derecede azalmış, tamamen kalkmış deyince herhangi bir cezai sorumluluk yüklemiyoruz ama sadece azalmış deyince önemli derecede ifadesini kullanmazsa görüldüğü gibi indirimli cezai sorumluluk oluşuyor. Demek ki burada sadece azalmışı kullanırsa hemen buraya da ifade ediyorum. İndirimli cezai sorumluluk söz konusu oluyor arkadaşlar. Tamam.
Evet, gelelim geçici nedenlere. Geçici nedenler deyince aklımıza ne gelecek? Hocam geçici nedenler, yani kişinin belli bir takım etkiler altında olup da bu etki altındaki durumdan kaynaklı olarak yaptığını, yapacağını, <laughs> ne ettiğini kavrayamıyor olmaz. Anlayamıyor olmaz. Bakalım. T C K madde otuz dört diyor ki geçici bir nedenle, arada bir şey var onu çıkardım, harici değerlendireceğim çünkü. Geçici bir nedenle kusur yeteneği ortadan kalkan. Şimdi bu ortadan kalkan ifadesini kullanıp sıfır demiş. Veya önemli derecede azalmış. Yani bir, iki, yani böyle derecelendiriyorum ya, bir iki gibi birimlerde. Yani yüz üzerinden bir iki gibi o derece. Hani yüzden hesaplıyorum. Ya sıfır ya bir iki veriyorum ben. Daha da olmaz. Çünkü önemli derecede dediği için bunu hemen hemen hiçe yakınsamanız gerekiyor. Olan kişiye ceza verilmez ibaresi yer alıyor. Şimdi burada geçici nedenden kastı ne? Yine akıl hastaların, akıl hastalığından biri olan sara nöbeti. Hipnoz etkisi, mesela burada örnek olarak hipnozu verdim. Fakat burada şu önemli. Beni hipnoza sok, bana her şeyi yaptır demek çok farklı bir şey burada arkadaşlar. Ee, onun da vurgusu var. Söyleyeceğim şimdi. Bu noktada doktor örneğin seni sağlık e, açısından hipnoza davet etmiş olmalı. Sen de bunu kabul etmiş olmalısın. Fakat doktor orada diyelim ki mesela kötü niyetlerine seni emelini kullanıyor. E, ve bu kötü niyeti kapsamında kötü emellerine seni alet ettikten sonra sana bir takım suçlar işletiyor. Eline silah veriyor. Mesela çık dışarı, ikinci kapıya gir, oradakini vur diyor. Bu esnada hipnoz etkisi altında sen de bunları yapıyorsun ama sen dünyanın bile farkında değilsin. O yüzden uyur gezerlik yine aynı şekilde evin içerisinde bir kişi öldürüyor mesela uyur gezer. Ateşli hastalıklar, geçici psikozlar, gebelikte veya cinnet hallerinde oluşan psikozlar oluyor. Mesela gebelikten sonra kadının kendi çocuğunu boğma girişimleri, bunlar bilinen ee, bir takım psikozlar arkadaşlar. Keza gene cinnet halleri, buradaki cinnete dikkat etmeniz lazım. Hani yarım cinnet olur mu demeyin ama yazamadım. Tam cinnete biraz daha vurgu var burada. Yani tam cinnetten kastı şu, cinnet geçiriyor ama cinnetten sonra çok sonra kendine geliyor mesela. Hani tabii hastaneye falan götürüyorlar, şok etkisinde hiç kendine gelemiyor, düzelemiyor, günler sonra düzeliyor. Bu şekilde olması lazım. Çünkü yani cinnet geçiriyor örneğin, öldürüyor ailesinden birilerini, telefonla polisi arıyor soğukkanlı bir şekilde. Öldürdüm, saat bilmem kaçtı, bilginiz olsun, gelin beni alın diyor. Şimdi senin cinnetini ben geçici nedenlerden saymam. Çünkü bir şeyi geçici neden olarak almak için ele söylüyor, ortadan kalkmalı ya da bir ile iki gibi böyle hiçe yakın önemli derecede azalmalı. Tamam. Şuraya geçelim. Örnekleri verdim. Bilindiği gibi akıl hastalığı ya da yoksunluğu süreklilik arz edebilen bir şuur yoksunluğudur. Geçici ibaresi belirli olaylara maruz kalarak ya da nöbet şeklindeki durumları anlatmak için kullanılır. Yani demek ki aslında akıl hastalığı, akıl yoksunluğu dediğim durumla geçici nedenleri birbirinden ayıran noktayı bulmuş oluyorum.
Şimdi zaten örnekleri de ortaktı. Bakın sara nöbeti burada da var, arkada da var. Şimdi ama bunu şunu diyor. Geçici nedenlerde, geçici nedenlerde e, belirgin bir olaya maruz kaldığı için geçici olarak, yani bir saat, iki saat ne, üç saat ne gibi ya da bir nöbet halinde olup nöbet geçene kadar olduğu için biz buna diyor geçici neden diyoruz. Ama biz akıl hastalığı, akıl yoksunluğuna gelirsek onu zaten net bir şekilde ele alıyoruz. Süreklilik arz ettiği için ki hastalık ve yoksunluk süreklilik arz eder. Hemen belirtelim ki failin en azından taksirli halde olması bile sorumluluğunu gerektirir. Demek ki fail örneğin e, hipnoz etkisi altına kendisi girmek ister ise bu kapsamda başına gelecekleri baştan kabul etmiş olur ki zaten bunu kast olarak nasıl örnekledim? Beni hipnoza sok da şu kişiyi öldürtmeme yardımcı ol. Ben hani cesaretlenemiyorum, yapamıyorum. Sen bana bunu hipnozla yaptır gibi kasıtlı olabileceği gibi taksirle de bu etkiler altına girerse yine kendisi sorumlu olacak. Mesela bir yerde çalışıyor, çalıştığı yerde yıllık şaraplar var. Yeni açılmış ve dolduruluyor diyelim mesela. Çok ciddi kesif bir alkol yoğunluğu var içeride. Bunun farkında olmasına rağmen işini de bitirivereyim, uzamasın diyerek, ki vakti de var işini bitirmesi için, davranıyor, işini yapmaya devam ediyor. Ama kaldığı mahzendeki bu kesif koku ciğerlerine doldukça bütün dünyası kararmaya başlıyor ve dışarı çıkıp birilerine zarar veriyor, sarhoş oluyor. Burada da ne olmuş oldu aslında? Farkında olmakla beraber taksirli olarak buna sebebiyet vermiş oldu. İşte diyor ki en azından taksir varsa bile sorumluluk vardır. Evet sevgili arkadaşlar, o zaman biz burada noktalıyoruz bu dersimizi. Bir sonraki dersimizde aslında geçici nedenlerle direkt bağlantısı olan alkol etkisine değineceğim ama bu derste bölmek istiyorum bunu. Bir sonraki derste alkolün etkisi ya da bir işte maddenin etkisi altında olarak suç işleyenlerin durumunu birlikte ele alacağız. Ve ondan sonra yavaş yavaş artık meşru savunmanın özel halleri ve oradan da haksız tahliye doğru ilerleyeceğiz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Hoşça kalın.